Yağmur vuracak ha. İnecek yani belli. Bak bak geliyor ha.
Amma çattık sabah sabah.
Tut tut tut.
Niye çattık ha sabah sabah? Bağa bakın yengeç sürüsü. Gidin dansınızı başka yerde edin.
Ne oldu zalim boncuk? Rahatsız mı ettik?
Son pampa bükücü seni.
Merhametsiz.
Aşk düşmanı.
Horrible mama, horrible.
Ney?
Anne bal mı? Bak, bak. Kız, anne bal. Kız yedi mi yoksa pampamı ne yapmış? Yemiş mi? Yedi tabii. Adamın başını yedin yani. Sen gerçekten çok acımasız, çok yırtıcı, çok kötü bir bacısın.
Ee yeter. Sabah sabah hakaretlerim bittiyse işim gücüm var benim. Denize açılacağım ben.
Şunun haline bak, yüzümüzü de kızarmıyor artık. Bu böyle iyice arsız bir şey olmuş ya.
Benim mi yüzüm kızaracak? Benim yüzüm niye kızaracak acaba? Asıl yüzü kızarması gerekenler nerede? Aha, bakıyorum ki yok.
Boncuğum ya, sen hiç mi merak etmiyorsun şu adamı ya?
Evet Yıldız abla ya, için hiç mi cız etmiyor?
Benim dedim kim bilir nerelerde.
Aç mıdır? Susuz mudur?
Bilemiyorum, bilemeyeceğim yani nerelerde sizin dediniz. Hani beni terk etmeyecekti, hani ben onu terk etsem de beni terk etmeyecekti ama bakalım nerede? Bakıyorum ki yok. Neden? Çünkü dönek, çünkü yalancı, çünkü sahtekar, çünkü...
Ay tamam, ay tamam Yıldız abla ya. Adam daha ne yapsın senin için? Yollarına güller döktü, kabul etmedin.
Şiirler yazdı, beğenmedin.
Üstüne bir de şiiri yedin, ha sindiremedin geri çıkardın. Çiyan mısın nesin ben seni çözemedim ki.
Kız abartma, çalarım ağzına buradan. O kadar da değil yani.
Yıldız abla sen babamdan gerçekten bu kadar soğudun mu?
Yani soğudum, istemiyorum artık onu, soğudum.
Soğumamış. Ecik burnu sürtsün diye yapıyor böyle.
Ya ne saçma sapan hareketler yapıyorsun yenge ya.
Hiç bana öyle bakma. Sen demedin mi? Kendin söyledin.
Ee, dediysem dedim. Ya siz ne istiyorsunuz benden? Ben sizden uzaklaşmaya çalıştıkça habire benim tepemdesiniz.
Yıldız abla bak biz gerçekten babamızı çok merak ediyoruz. Annemin son kazığından sonra iyice morali bozuldu.
Tabii bir de sen de onun üstüne gidince adamın devreleri yandı yani.
Senin bildiğin bir yer var mı gidebileceği?
Kız kızım biliyorsan söyle bak, çoluk çocuk perişan oldu ya. Yazık ya.
Her koyun kendi bacağından asılır yenge. Siz de kendi başınızın çaresine bakın.
Aşk düşmanı.
Merhametsiz.
Son pampa bükücü.
Kız o, o benim lafımdı. Nahide benim lafımı söyledi.
Çok kötü bir kardeşsin be sen de.
Onu dedim Nahide, aynı şeyi niye diyeyim tekrardan?
Ee, ne haliniz varsa görün.
Ya kız. Kız Ökşe sen benim lafımı niye diyorsun acaba?
Veririz parasını.
Nahide ne biçim konuşuyor benimle ya?